Benimle sesleniyorum. Vatanda savaş bitirdi. Sizin için bu savaşın onurlu bir yanı yok.
Merhaba albay.
Çorban geldi mi?
Evet albayım.
Güzel.
Beni dinleyin.
Andres. Bak, e, şu kadar söyleyeyim, hepsinin ilk adını bile bilirim. Onları çocuk yaştan beri tanıyorum.
Beni dinleyin.
Onlar için endişelenme.
Silahlarınızı bırakın. Hayatınızı, onurunuzu kurtarın. Sizlere...
Albay Meden efendim.
Albay. <laughs> Merhaba Joe.
Oh! Merhaba Skinny, seni görmek çok güzel.
Otursana.
Teşekkür ederim.
Çok acele konuşmalıyız.
General, e, General MacArthur nerede?
Sizin tarafta durum nasıl gidiyor Joe?
Daha fazla yiyecek kullanabilirdik. Hiç katır ve atımız kalmadı. Ama idare ederiz.
Edeceğinden eminim.
Hmm. Amerikan sigarası.
En son kalan. Ben ve ben bileceğiz.
Evet efendim.
Kızla temasa geçeceksin. Gerilla hareketini verdiği bilgilere göre ayarlayacaksın. Herhangi bir sorun olmayacak. Bunlar harika insanlar. Öyle değil mi albay?
Öyle efendim.
Hoşça kal.
Hoşça kal Skinny.
Görüşmek üzere.
Vatan Fatihi, Ekselansları General Homa'ya.
Teşekkür ederim. Gizli servisin şefi bu güzel bayanla beraberliğinden bir süre için vazgeçebilirse onunla konuşmak isterim.
Dediğine göre ulusunuz karşı çıkınca Birleşik Devletler büyük babalarınıza karşı savaştı. Sonra kitapların yanlış olduğunu fark ettik.
Öyle mi?
Arkasından üç asır İspanyollarla savaştınız.
Amerikalılar geldi.
Sonra kendilerini kahraman ilan eden bir avuç isyancı ortaya atlayıp Amerikalılarla sadece durgun geçen balolarda ve tenha kulüplerde dövüştü. Öyle değil mi?
Şimdi de Japonlar geldi. Herhalde İspanyolları yok edememişiz. Sanırım büyük babam baş kaldırmamıştı.
Kaldırsaydı esir olurdunuz.
Peki şimdi neyiz? Son günlerde sadece bunu düşündüm Joe.